Yeşile boyanmış yer fıstığı mı olduğunu tespit edemeyiz. Tabii bu tip ürünler daha çok çerezci veya işte pastanelerde kullanılarak en çok hilesi yapılan gıdalar içerisinde maddi değeri en yüksek olan gıdalar karşımıza çıkıyor. Bunların içerisinden önemli olanlarını saymak gerekirse özellikle zeytinyağı ve bitkisel yağlar, et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, bal ve baharatlar karşımıza çıkıyor. Bunların her birinin birim fiyatları oldukça yüksek diğer gıda maddelerine kıyasladığımız zaman. Dolayısıyla gıda ile ilgili gıdalardan hak etmediği kazanç elde etmek isteyen insanlar bu tip ürünlerin içerisine bunların içerisinde bulunmaması gereken şeyleri katarak haksız kazanç elde edebiliyorlar. Örneğin zeytinyağının içerisine başka bitkisel yağların karıştırılması ülkemizde en çok zeytinyağında yapılan hilelerden birisi. Yine kırmızı etlerde kanatlı eti ve tek tırnaklı hayvan eti, bununla birlikte iç organ ve baş etlerinin kullanılması etlerde yapılan en büyük hilelerden birisi. Baharatlarda boyar madde katmak veya hacmi artırıcı bir takım şeyler, kiremit tozu bile katılmıştı bir raporda hatırladığım kadarıyla. İşte ağaç yongası vesaire katarak, hacmi artırarak bir takım bu yollara tevessül ediyorlar. Bal konusunda ise ki biliyorsunuz en yüksek fiyatlı ürünlerden birisidir. Bal konusunda ise özellikle şekerli karışım, nişasta şurubu veya fruktoz şurubu gibi şurupların gıdalara katılmasıyla hileler gerçekleştirilebiliyor. Dubai çikolatası tüketimi ciddi miktarda arttı. Dubai çikolatası üretiminde kullanılan temel ham madde Antep fıstığı. Ancak Antep fıstığının son bir ay içerisinde üretimi artması diye bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla Antep fıstığının fiyatı birkaç kat artış ile karşılaştı. Bunu fırsat bilen fırsatçılar Antep fıstığının yerine bezelye unu kullanarak Dubai çikolatası üretmeye başladılar. Ve son zamanlarda süs fıstığı olarak isimlendirdikleri ve paketli ambalajlı olarak satılan bir ürün söz konusu. Yer fıstığının yeşile boyanarak, içerisine hatta Antep fıstığı aroması katılarak yer fıstığıymış gibi satılması durumu söz konusu. Bu ciddi bir gıda güvenliği sorunudur. Süt ürünlerinde yapılan en büyük hileler sütün Süt ürününün daha fazla su tutabilmesi için süt ürünün içerisine nişasta veya nişasta gibi suyu bağlayan, suyu çeken bir takım kimyasalların ilave edilmesi. Böylece daha fazla peynir daha fazla su içerebiliyor, yoğurt daha fazla su içerebiliyor ve suyun efendim peynir veya yoğurt gibi veya diğer süt ürünleri gibi tüketiciye satılması durumu söz konusu olabiliyor.
Tüketime sunulan ürünlerin kaliteli ve herhangi bir taklit tağşişe maruz kalmadan sıkıntısız bir şekilde üreticiye sunulması boyutunda da gerekli önlemleri almaktayız. Biz ilimizdeki mevcut üretim, tüketim yerleri, üretim yerleri dahilinde, ilimiz dahilindeki tüm yerleri rutin olarak ziyaret ediyoruz, kontrol ediyoruz. Şayet işte sıkıntılı olan, gerek üretimin aşamalarında problemli olan, gerekse üretilmiş ürünün arzında problemi olanlar olursa gerekli uyarıları yapıyoruz. Cezai müeyyide gerektirecek durumlarda cezai müeyyide uyguluyoruz. Tüketicimize güvenle alabileceği, satın alabileceği ya da işletmede tüketeceği bir şekilde, sıkıntısız bir şekilde ulaşması için gerekli önlemleri alıyoruz. Bizim kontrollerimiz her ne kadar düzenli olarak olsa da bizim her zaman söylediğimiz bir söz vardır. Tüketici en iyi kontrolördür. Tüm tüketicilerinden bizim istirhamımız, farklı bir durum gördüklerinde gerek il müdürlüğümüzü bizzat bizleri arayarak, il müdürlüğümüzü arayarak, gerekse bakanlığımızın Alo Gıda Hattı dediğimiz Alo 174 diye bir telefon hattı vardır, telefon ihbar hattı vardır. Bu ihbar hattına haber vererek bize ulaştırmasını istiyoruz.
Üzere yer fıstığının öğütülüp yeşile boyanmasıyla elde edilen bir ürün Antep fıstığı olarak kullanılıyor. Dolayısıyla biz bir efendim çerezciye veya bir pastaneye gidip